Ah, evet.
Televizyon sesi.
Televizyonun sesi mi? Ne televizyonun sesi ya? Öyle söylemişim.
Ah, sallanmak çok eğlenceli. Ben kayacağım.
<laughs> Ne oldu? İyi misin? Bir şey olmadı. Ah, iyi. Yoksa yerimden kaldıracaktın beni.
Ah, dur.
Ah, ah Boncuk ah. Ah, merhaba Zoe.
Dır, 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 dır.
Çıkırt. Evet Zoe.
Ne haber tatlım?
Aa, iyiyim. Senden ne haber tatlım?
Ben deyim şekerpare, Kitty ve Boncuk'la birlikte çay partisi veriyorum da Kitty ve Boncuk'la birlikte gelir misin çay partimize?
Tabii ki. Kitty Boncuk benimle çay partisine gelir misiniz? Tabii ki evet. Tabii ki evet.
O zaman bekliyorum. Görüşürüz şekerpare.
Bay bay şekerim. Bye. Bir saatte oradayız. <laughs> Hadi koşun. O tarafta bir yerlerde. Hadi. Siz...
Dın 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 dın. Aa, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Zoe?
İyiyim.
İçeri gireyim mi bari?
Tabii ki de. Diğerleri nerede şekerpare ile Boncuk?
En son arabaları yokuştan aşağı kayıyordu.
Of. Kötü bir kaza gibime geldi.
Birazdan gelirler ama.
Tamam. Hadi sen geç.
Dırt dırt.
Dur. Aa, Baki, şekerpare hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum.
Ay biz...
Sadece Boncuk'la Kitty kaldı.
Evet,
Buyurun geçin, kapıda kalmayın.
onlar da yokuşun şokunu atlatıyorlardı da.
Ah, tamam.
Evet maalesef.
Geldiğinize çok sevindim. Neyse geçin oturalım. Konuşun. <laughs>
Didadon didadon.
Aa, hoş geldiniz.
Çabuk bana bir ikimiz sadece milkshake içeceğiz, tamam mı?
Ah tamam. Hoş geldin Boncuk.
Evet, ben de öyle. Hoş bulduk Zoe.
İnsan da hoş bulduk. Oy yerim ben seni, çok şekersin sen.
Ya aynı yaştayız ya, sen bana çok şekersin diyorsun. Neyse hadi şimdi içeri gidelim.
Salona geçin, buyurun buyurun.
<laughs> Gerçekten mi? Ah.
Milkshake'e bayıldım.
Ah, düştüm.
Oh, milkshake midemi çok şişirdi. Hop hop hop.
Benim de.
Sosisli, sosisli.
Durun, daha sırada pasta var.
Pasta, sosisli, cennet.
Canım pasta çekiyordu.
Canım pasta çekiyordu.
Ah çocuklar, biraz saygılı olun. Misafirliktesiniz. Yani benim evimdesiniz.
Çocuklar mı? Sen benim annemiz değilsin ki.
Of. Tamam. Evet arkadaşlar, biraz saygılı olmalıyız. Buraya misafir geldik.
Evet.
Saat çok geç olmuş. Ben pasta yiyip kalkayım, bir de çay içeyim.
Pasta neden yiyorsun? Pasta yemeden kalksan olmuyor mu?
Olmuyor.
Aa, tuvalete gitmişim de. Aa, düşüyoruz. Aa. İyi misiniz? Ben iyiyim.
Ah, hadi yiyin şu pastaları artık. Ben yiyeceğim. Ah, pasta nerede ya? Ah.
<laughs> Pasta benimdir.
Hayır.
Bitti.
Ah, pasta.
<laughs>
<laughs> Kitty ne yaptın?
Küpem nerede? Küpem. Küpemi kaybettim.
Gördün mü gününü?
50 milyon dolardı.
Saatim.
Aslında 50 milyon dolar değildi. Aslında 5 liraydı. 5 mini kuruştu.
Ah, Allah'tan saatimi buldum.
Hey, o benim.
Bu kimin? Bu kimin?
Benim Kitty'nin yani.
Al bakalım. Ah Kitty, başımıza neler açtın. Neyse ben biraz daha milkshake içeyim.
Sadece pastayı bitirdim Zoe. Ben de çilekli içeceğim.
Ah, biraz da bana verin.
Aa, döküldü Zoe, döküldü.
Ah ben de. Ben kulağıma takacağım.
Hadi artık herkesin evlerine gitmesi lazım değil mi?
Hayır değil.
Hadi herkes evlerine gitsin artık. Geç olmaya başlamış. Hadi tamam. Boncuk hadi kapıya. Tamam. Hadi ama biraz hızlı olun. Aa, bekle.
Görüşürüz, geldiğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Oh, pastanın tadı çok güzeldi.
Görüşürüz Boncuk. Aç Boncuk. Ve herkes gider. Sadece evin sahibi Zoe kalır. Ah, bugün ne kadar da yorucu bir gündü böyle. Biraz dinlenmek en doğrusu olur. Ve uyur.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı, istek videolarınızı yorumlara yazmayı da. Şimdi size arkadaşlarımızı tanıtalım.
Zoe en havalısı. Bucky en akıllısı.
Ya dur. Ben Zoe, en havalısıyım. Ben en akıllısıyım.
Bucky. Ah, ben en şirinleriyim ama
Şekerpare.
Ben de boncuk. En tatlıları benim aslında. Ne şekerpare. Şekerpare çok güzel pasta yapar ama.
Ama benim gözlerim çok güzel.
Evet.
Ben sosisli. Sosislilere bayılırım. Sosislilerin hastasıyım. Hav hav hav.
Belki de en süslüleri benim ve en güzelleri de benim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Teşekkürler.